Senin hayatınla ilgili ekonomik problemlerin, eşinle ilgili problemlerin, gelecek korkuların, başka şeylerin devamlı devam ediyor. Devamlı devam ediyor. 5 dakika, 10 dakika, 50 dakika, 100 dakika, 100 saat, neredeyse bir ömür. Sıkıntının ana kaynağı burası. Sıkıntı nerede? Sıkıntı olayların problem gibi algılanması. O zaman bir şey anlıyorum ki tehlikede olduğunuzda eyleme geçiyorsunuz ve anında geçiyorsunuz ve o adrenalin çok faydalı. Pitbull'la olan mücadeleniz bittiğinde olay bitiyor, adrenalin gidiyor. Sıkıntı nerede? Sıkıntı olayların problem gibi algılanması, tehlike gibi algılanması ve bunun sonucunda devam etmesi. Yani pitbull kavgası 5 dakika sürer abi. O bile çok uzun ama neyse. Ama senin hayatınla ilgili ekonomik problemlerin, eşinle ilgili problemlerin, gelecek korkuların, başka şeylerin devamlı devam ediyor. Devamlı devam ediyor. 5 dakika, 10 dakika, 50 dakika, 100 dakika, 100 saat, neredeyse bir ömür. Sıkıntının ana kaynağı burası. Tehlike şimdi şu anda olan bir şey. Ve şu anda strese değilsiniz. Tehlikedeyken adrenaline ihtiyacınız var. O adrenalinle beraber inanılmaz derece kas gücüne ihtiyacınız var. Başka şeylere ihtiyacınız var. O olay orada çözülmek durumunda. Eviniz yanıyor şu anda. Odada çocuk var. Hocam strese giremezsiniz. Anında eyleme geçersiniz. Ve anında o eylemle beraber yapmanız gerekenleri yapmaya başlarsınız. O yüzden tehlike yaşam boyu insanlık için hiçbir zaman problem olmamıştır. Olur ve biter. O anda yapman gerekenleri kabiliyetinle, yeteneğinle yaparsın ve olur ya da olmaz. Önemli değil yani. Deprem oluyor mesela şu anda. Okey, yapman gereken vardı. 3 dakika bitti gitti. Problem nerede? Ya deprem olursa. Ben yaşadım abi onu 2001'i. Ah abi çöktü ev bizim tepemizde falan var ya. Bir daha tekrarlayacak, bir daha tekrarlayacak. Yani zamansal bir olay var. O zaman bir şey anlıyorum ki zihindeki bölünmüşlük ve çatışmacılık esasında sağ beyin, sol beyin, bilinçaltı, bilinçüstü kavgası değildir. Çünkü tehlike anında hepsi bir bütünlük içinde olaya yönelirler. Sıkıntı nereden kaynaklanır? Tehlike anında değilken, tehlike varmış gibi düşünce devreye girer. Çözülebilecek bir olay yoktur o anda. Çünkü ortada problem yoktur. Ortada sadece olabilecek olaylar vardır. Kaçamazsın, kovalayamazsın, dövüşemezsin. O bir şey yok. Yani o zaman ne olur? Zaman devreye girer. Çünkü düşünce bir zamandır. Ve zaman ikilemi devam ettirir. Şimdiki zaman, gelecek zaman, geçmişteki zaman. Yani şimdi buraya niye girdim, keşke girmeseydim. Aynı şey oradan devam etmeye başlar. Zaman ve düşünce birbiriyle beraber ilerler.
Zaman ve düşünce birbiriyle beraber ilerlediğine göre ikilem artar. Çünkü zaman üçlüktür. Ki tehlike olduğunda esasında anında eylem vardır. Yani bütün hücreleriniz bir bilgiye sahiptir. Sadece akıl değil. Tehlike olduğunda bütün hücrelerinizde, bütün bedeninizde, zihninizle ve ruhunuzla anında reaksiyon gösterirsiniz. Basitçe şuradan düşerken bile. Ve orada stres yoktur. Hayvanlar stresli değildirler o zaman. Sadece evcil hayvanlar strese girerler. Çünkü yemeğini siz vereceksiniz. Artık yemeğini kazanması ile ilgili bir durum yok. Acaba sahibi yemeği verecek mi? Sahibi gezdirecek mi? Sahibi ev alacak mı? Devamlı bu durumdadır. Halbuki ormanda yaşayan herhangi bir hayvanın böyle bir derdi yoktur. Çünkü özgürdür. Kararları kendisine aittir. O kararları sezgisinden gelir. Ve o anda yapması gerekeni yapar. Yani şöyle bir şey yoktur. Hepimiz kendimizi ceylan görelim şimdi. Bu da güzelce otlanıyoruz böyle ceylanla. Orada da aslanlar var. Anam aslanlar var diye ceylan durmaz. Yemeğine devam eder, çiftleşmeye devam eder, keyfine devam eder. Herhangi bir problem yoktur. Öyle bir durumu da yoktur. Çünkü aslan saldırmıyor ki ona şu anda. Ama yerken endişe kaygı içinde olmadan müthiş bir farkındalık içindedir o hayvan. Sezgileriyle, kokularıyla, hisleriyle, beş duyusuyla. Aslan sinsice gelmeye çalışır ona o yüzden. Fark etmesin bile diye yavaşça gelmeye çalışır. Ama ceylan farkındadır. Ve aslan koşmaya başladığında ceylan der ki bir dakika şimdi yemeği durduralım, tehlike var der ve yapması gerekeni yapar. Ne yapar? Aslana saldırır. Öyle bir şey olmaz tabii. Ve koşmaya başlar. Aslan o sırada strese girer birazcık kendi içerisinde. Yakalayabilir miyim, yakalayamaz mıyım? Enerjimi harcayayım mı, harcamayayım mı? Ama enerjimin çoğunu harcarsam ve yakalayamazsam aç kalırım, başka enerjim yok. Ona göre kendince akılıyla, bakın aklıyla diyorum, devam edeyim mi, etmeyeyim mi bulmaya çalışır. Eğer yetişemeyeceğini düşünüyorsa durur. Çünkü koşar koşar ve yetişemezse avlanmak için başka enerjisi kalmayacaktır. Biz ne ceylanız ne de aslanız hocam. Hangi hayvanız ben de bilmiyorum. Çok üzücü yani. Hakikaten çok üzücü. Ama tek bildiğim, vallahi yağmur geliyor ha. <laughs> Allah'ım ne güzel ya. Başka bir şey mi isteseymişim? <laughs> Ama ne enteresan bir şey ki insan akıllıdır, hayvan gibi değildir derler. Siz burada yaşayabilir misiniz mesela? Şurada aslanlar var şimdi. Hadi bakalım eğitime devam edelim. Edemezsiniz. Mümkün değil. Peki bir şey söyleyeceğim. Aslanları gönderdik, bir daha aslan yok. Aradan bir hafta geçti. Gene eğitime geldiniz buraya. Gelebilir misiniz? Hayır. Geldiniz. Abi bir dakika aslan, aslan. Oğlum aslan yok artık. Kapattık bak her taraf yok. Aslan senin için devam ediyor. Çünkü sen düşünen bir varlıksın. Biz düşünen bir hayvanız yani. Düşünen bir hayvan olduğumuz için önce düşünmeyi öğrenmemiz lazım. Çünkü iyi düşünemiyoruz. Sağlıklı düşünemiyoruz. Yanlış düşünüyoruz. Düşünme şeklimiz yanlış. O zaman anlıyorum ki demek ki tehlike anında stres yok.
Tehlikeye karşı sorumluluk bilincinizle, bilinçli yapınızla bir eylem var. Stres olduğu zaman gelecekte olabilir, zaman kavramı içerisinde olabilir. Şu anda bir tehlike değil ama beyin tehlike gibi algılıyor ve bütün olayları sanki tehlikedeymiş gibi yapmaya devam ediyor. Ve hayatımız onun için zindan haline dönüşüyor. Bütün olay bununla ilgili. O zaman ben acaba başarılı olabilir miyim stres yapmadan? Zaten stres yapmıyorsanız başarılısınız.